Evet arkadaşlar, hackleniyorum gördüğünüz gibi. Kulem ters döndü arkadaşlar. Görüyorsunuz ki hacklendim. Bakın. Bakın şimdi. Arkadaşlar, demince adam koydum. Bak koyamıyorum. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Koyamıyorum. Bakın şöyle öfke basacağım, basamıyorum. Bak. Hack yapıyor arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Ya şu hack'i engellemenin yolu yok. Yani onun kafasını karıştırırım diyeceğim ama karıştıramam. Ben o maçı buna vermem. Tekrar oyun kazandırmam ben. Yani kazandırmam. Baksana. Bak bir tane bile vurmam normalde. Bak. Ters dönüyor ya. Ne yapalım? Clash Royale sunucularına küfür yağdıran arkadaşlar hiçbir bir şey demiyorum. Doğru diyor hepsi. Ya baksana ya. Ben şimdi yaptırır mıyım bunu sana? Arkadaşlar oyunu vermem. Ani ölüm attı. Oyunu vermem. Bu oyunu onu vermem. Bu tarihte kayıtlı değil böyle bir şey. Bir tane alacağım onu. Öf, alt öfke. Tamam, ağzına verdim onu. Eline vereceğim bak şimdi. Arkasına bir tane büyücü hadi. Kapak olsun. Adamın yaptığı hack ama yine yendik. Bak oyun kasıyor. Hack'e bak. Çok güzel hack yapıyor adam ya.
Niye attılar? Klandan attılar. Çok tuhaf şeyler olmaya başladı lan. Abi cep top Face'ten çıkmış. Oha. Acayip tuhaf şeyler olmaya başladı. Atmışlar klandan ya. Abi çok değişik şeyler oluyor. Klanla aram bayağı iyiydi hem de ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 6. arenaya düştüm. Yani bu kadar kötü oldu olaylar. Çok kötü gitti. Şuna gir. Arkadaş beni hacklemeye kalkıştı. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, ben video yükleyeceğim. Siz bu arkadaşı gördüğünüz video ona her şeyi yapın yani. Onun gördüğünüz anda şey yapın. Çünkü Clash Royale'de böyle hileler gördüğüm anda yani beni oyundan soğutuyor. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben 7. arenadayım. Hatta 8'e yer geçecektim. 6. arenaya düştüm. Bakın. Bak kaç kere bak maç tekrarını da gösterebilirim. Bak. 1-0 aldım. 0-1, 1-3. Buralarda iyiyim, iyiyim. He, burada kötüyüm arkadaşlar, kötüyüm. Bakın. Kaçtı, hangisiydi o? En son savaşımdaki adamı bir göstereyim bir dakika. Adrien Love. Adrien Love. Bakın. Şu adamla maçımdan kaçtı bir dakika. Bak 1-3 bir maçtı o. Hah. Şu Dima adlı arkadaş arkadaşlar, Rus arkadaş daha hack yaptı ama yine bir kupa almaya başardım. Elit barbarlar kullanıyordum. Adamın yaptığı deste şu arkadaşlar. Şu adamın da yaptığı deste şu ama ben şu adamı yani ben bu adamı atacağım oyundan. Yani var mı böyle bir şey telif ki bir dakika. Arkadaşlar oyun kasmaya başladı profiline girince, farkındasınız değil mi? Ben profiline geçince size haber veririm. Bir durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, ben size şu desteği göstereyim. Böyle bir deste yapmış. Bu arada arkadaşlar acayip bekledim. Bakın acayip bekledim. Kaç dakikadır bunun için uğraşıyorum. Tabi siz görmüyorsunuz, ben videoyu durdurdum. Kaç saattir şu gördüğünüz internet işareti çıkıyor ve internet odasındayım. Yani oyunda bir hata yok. Bakın şimdi bir şey göstereceğim. Çık.
Birazdan düzelecek bak. Demince aynı şey oldu. Arkadaşlar birazdan düzelecek bak. Ve ikinci odadayım bakın, birinci odaya geçtim yine olmayacak. Daha geçmedim. Kapının oradayım bak. Hatta bak sesini duyun. Bak sesini duyun. Gözünüz değil mi? Kapının oradayım ve daha yeni geçiyor. Neyse. Arkadaşlar bazı şeyler saçmalamışsın falan filan diyeceksiniz. Ama gerçekten bu savaşlarda çoğunda mesela şu Adrian'ın bir tane savaşını izlemek isterdim. Hep aynı şeyi yapıyordur büyük ihtimalle. Bak ben onu atayım. Hatta şey açacağım. Paylaş. Yazsam dur. Tamam, atabiliriz. Arkadaşlar siz de şahitsiniz. Şimdi belki bana klanda ne yaptın diye bir şey gelecek. Yalnız arkadaşlar hack. Videoyu geriye alıp bakın, böyle bir şey yok orada. Videoyu geriye alıp bakın, böyle bir şey yok o videoda. Bakın kardeşim bak. Videoyu geriye alıp bakın yani. Ben bir şey demiyorum. Yani bir şey demiyorum. Belli olan şey. Neyse gördüğünüz gibi arkadaşlar hepinizi seviyorum. Ama yani Clash Royale'de böyle hacklere denk geldiğinizde siz de yorumlarda yazmayı unutmayın. Çünkü biz bunları dikkate alıyoruz ve bakın hack yapan arkadaşlardan bir tanesini de biliyorum. Savaş tekrarlarından gösterebilirim. Vardı, onu da gösteririm. Smoke With Everyday diye bir arkadaş var. Adı güzel ama hack yapmıştı. Hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum hem de. Şöyle geri gel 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 gel.
Hemen bulabilir miyim ki? Bir 5 dakika değil, hayır. Bir dakika bunu arayayım. Zaten buluruz belki. Hayır. Eski. Çok eski. Neyse arkadaşlar, oyun tekrarlarında zaten gözükmüyor gerçekten. İkinci kanal atılışında ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Bayağı önce o. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bay bay.